Herkese merhaba, Sinemsel Faaliyetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sosyal medyayı kasıp kavuran buket battaniyenin yapımını anlatacağım. %100 akrilik ip kullanıyorum. Şu şekilde renklerim. İstediğiniz ip çeşidini ve istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Tığ olarak ben tabanını 6,5 milimle öreceğim. Çiçeklerinin yapımını da 4,5 milimle öreceğim. Sizler ipinizin ve elinizin ayarına göre tığ seçimi yapabilirsiniz. Çiçeklerimizi dikmek için bir iğneye ihtiyacımız var ve ipleri temizlemek için de makas kullanacağız. İhtiyacımız olan malzemeler bu kadar. Şimdi battaniyenin yapımına geçebiliriz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şu şekilde orta parmağımı doladım. Tığımı alttan geçirerek ilmek çıkarttım ve bir zincir çektim. Zincirden sonra iki zincir daha çekiyorum. Ve sonrasında halkamın içerisine 12 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. İlmek çıkararak önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini çekiyorum. Zincirimle birlikte 12 tane ikili trabzanım olacak. Sihirli halkamın şuradaki boşta kalan ipi çekerek şöyle küçültebiliriz. Evet, 12 tane ikili trabzanımı yaptım. Halkamı iyice küçülttüm. Şimdi şurada ilk çektiğimiz zincirin tepesine batarak bir ilmek kaydırma yapıyorum. Sonrasında yine 3 tane zincir çekiyorum. Bu sırada her ilmeğe 2 tane batmamız gerekiyor. Modeli oluşturmak için ilk çektiğim, altta çektiğim zinciri şu şekilde tığın üzerine alıyorum. İpimi buradan çıkararak yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu sırada bir tane ilmeğe batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Sonrasında ilmeğin kendisini şu şekilde tığın üstüne alarak ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 24 tane ilmeğimiz olacak bu sırada. İsterseniz en başa ilmek belirleyici koyabilirsiniz ama ben gerek duymadım. Zaten zincirle çıktığım için gayet belli oluyor. Evet, bir ilmeğin tepesine batarak bir de ilmeği şu şekilde tığın üzerinden alarak ikili trabzanlar yapıyoruz. Sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, sıranın sonuna geldim. Yine aynı işlemi yaptım. Bu sırada toplamda 24 tane ikili trabzanım oldu. Şimdi yine ilk çektiğim zincirin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yaparak 3 tane zincir çekiyorum.
Yanında şimdi zincirin tepesine bir tane ikili trabzan yapmış oluyoruz bu zincirlerle birlikte. Sonra sıradaki ilmeğe batıyorum. Bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Zincirimiz birinci trabzan. Yandaki ilmeğe iki tane batmamız gerekiyor. Birini ilmeğin tepesine battım. İkincisini de ilmeğimi şu şekilde alttan alarak ikincisini de yapıyorum. Bir tane ilmeğin tepesine batıyorum. Bu tek olan, bir tek bir çift yapacağız. Çiftimi de yaparken tepesine batıyorum sıradaki ilmeğin. Sonra aynı ilmeği şu şekilde alttan alıyorum. Ve iki defa örmüş oluyorum. Arttırma yaptığımız ilmekleri bu şekilde örüyoruz. Diğerlerine tek batıyoruz. Bir tek, bir çiftin birincisine ilmeğin tepesine, ikincisini de ilmeği şu şekilde tığımın üzerine alarak örüyorum. Bir tek bir çift olarak üçüncü sıramızı da tamamlıyoruz. Sonrasında zaten sürekli arttırmalar yaparak gideceğiz. 2 tek, bir çift, 3 tek, bir çift şeklinde. Her sırada bir arttırarak toplamda 12 arttırma yapmış olacağız. Ve böylece battaniyemiz büyüyecek. Bunu istediğiniz boyuta gelinceye kadar bu şekilde tekrar edebilirsiniz. Ben her sırayı tekrar tekrar göstermeyeceğim. Her sırada aynı işlem. Tek dikkat etmemiz gereken arttırmalarımızı yaparken birinci ilmeğimizi ilmeğin tepesine, ikinci ilmeğimizi de şu şekilde trabzanımızı tığımızın üstüne alarak ilmeği alttan geçirerek yapmamız gerekiyor. Sadece buna dikkat edeceğiz. Bu şekilde her sırada arttırmalarımızı yaparak istediğimiz boyuta gelinceye kadar battaniyemizin tabanını oluşturabiliriz. Evet, sıramın sonuna geldim. Yani tabanın sonuna geldim diyeyim. İlk çektiğim zincire yine ilmek kaydırma yaparak bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum burada. Ben sadece bir yumak kullanarak ördüm. Siz dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bir yumaktan bu kadar kaldı. Bir sıra gidemeyeceği için kestim burada. Benim 17 sıram oldu. Genişliğini de büyüklüğü de şöyle tam ortadan 49-50 santim civarı bir büyüklüğü oldu. Buna hafif buharlı ütü yapabilirsiniz. Şimdi yeşil rengiyle devam edelim.
Yine 6,5 milimle devam edeceğim. Kilit zincirimi oluşturdum. En son ilmek kaydırma yaptığım yere batarak şu şekilde ipimi buraya bağlıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Alttan 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüsüne batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Yine 5 zincir. Şu alt sıradan 1, 2, 3 tane ilmek atlıyorum. Dördüncü ilmeğin tepesine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3 ilmek atladım. Dördüncü ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu işlemi sıranın sonuna gelinceye kadar devam ediyorum. 5 zincir, 3 ilmek atla, dördüncünün tepesine bir sık iğne. Evet, bu şekilde boşluklar oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Son sık iğnemi de yaptım. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Evet, bir tane zincir çekip sıkıştırıyorum. Şimdi bu ilk yaptığımız boşluğun içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Şu ikinci zincirin içerisine bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğun içerisine bir sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum boşluğun içerisine. 4 tane zincir çekiyorum. İkinci zincirin içine batarak ilmek kaydırıyorum. Yine 2 zincir çekerek boşluğumun içerisine yine sık iğne yapıyorum. Şu şekilde dallarımızı oluşturuyoruz burada. Karşı boşluğa atlıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. İkinci zincirime batarak ilmek kaydırma yapıyorum. İlmeğimi çıkarttım ve tığımdaki ilmekten çıkarıyorum. 2 zincir daha çekerek aynı boşluğun içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sonra karşı yanındaki boşluğa atlıyorum.
Bu şekilde işlemleri tekrar ederek dallarımızı da oluşturuyoruz. 4 zincir, bir ilmek kaydırma, 2 zincir, boşluğun içerisine yine bir sık iğne. Sonra yanındaki boşluğa atlıyoruz. Yine 4 zincir, ikinci zincire ilmek kaydırma, 2 zincir daha çekerek boşluğumuza sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bütün bu sırayı bu şekilde örüyoruz. Evet, sıranın sonuna geldim. İlk yaptığımız şu baştaki sık iğnenin tepesine batarak ilmek kaydırmamı yapıyorum. Zincirimi çekerek ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde oldu. Evet, gülümüzü yapmak için pembe renk ipimize geçiyoruz. Tepede yaptığımız ilmek kaydırmanın içerisine ipimizi bağlıyoruz. Şimdi 14 tane zincir çekiyorum. Tığımı, ipimi doladım. Birinci değil, ikinciden başlayarak ikili trabzanlar yapacağım. Birincisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonraki zincirin içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3. Daha sonra gelen bütün zincirlerin içerisine üçer tane ikili trabzan yapacağız. Toplamda 12 tane zincirin içerisine üçer tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet, zincirlerin sonuna geldim. Son ikili trabzan grubumu yaptım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Son grubumu yaptığım zincirin içerisine batarak ilmek kaydırma yapıyorum ve zincir çekerek ipimi biraz uzun kesiyorum. Şimdi gülümüzü şu şekilde içeri doğru kıvırıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz. Evet, şu şekilde. Şimdi bunu tersten şu arkasından şu uzun bıraktığımız iple dikeceğiz. Şöyle kök kısmından rastgele birkaç yerden batarak dikiyoruz.
Evet, dikmemiz bitince ilk başta kalan bu iple son bitirdiğimiz, diktiğimiz ipi şu şekilde birbirine bağlıyorum. Sonra o bağladığım ipleri de çiçeğimin arasından geçirerek gizliyorum ve dibinden kesiyorum. Evet, şu şekilde çiçeğimiz oldu. Şimdi sıradakine yine bütün şu oluşturduğumuz tepelere birine atlayıp diğerine gülümüzü yapacağız. Birine atlayıp diğerine gül yapacağız. Bu şekilde komple bütün etrafını dönüyoruz. Tekrar göstermeme gerek yok. Az önce anlattım. Bence anlaşılır olmuştur. Geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Aynı işlemleri tekrar ediyorum. Evet, komple güllerimi de yapıp geliyorum. Evet, battaniyenin sonuna geldik. Böyle güllerim şu şekilde güzel oldu. Evet, pek battaniye gibi olmadı benimki, biraz küçük ama mantık bu şekilde. Sadece bu tabanını istediğiniz kadar, istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar örerek istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. İster battaniye yapın, ister büyük, ister küçük buketler yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin hepinize.